Mahmut Esat Coşan Vakfı bu yıl 17.sini düzenlediği Uluslararası Kurban Organizasyonu'nun Türkiye ayağını başarıyla tamamladı. Kurbanlıkların kesimleri modern tesislerde noter, veteriner hekim ve din görevlisi kontrolünde yapıldı. Şoklanan etler soğuk hava deposunda 2 gün dinlendirildi. Soğuk hava zinciri korunarak taşıma işlemleri gerçekleştirildi. Emanetler ihtiyaç sahibi binlerce aileye samimiyet ve sevgiyle ilk elden aracısız ulaştırıldı. Yaradan'ın hoşnutluğunu kazanma arzusuyla kurban ibadetini vekalet vererek ifa eden vekalet sahiplerine, organizasyonun tüm aşamalarında görev alan gönüllülerimize ve emanetlerini tebessümle kabul eden hak sahiplerine teşekkürü bir borç biliriz. Kurban ibadetinizin niyetleriniz doğrultusunda en güzel şekliyle kabulü duasıyla. Mahmut Esat Coşan Vakfı.